İçinde mi içi var? Bazen kırk liraya görün mü? Demek sizin fındıklar orada daha farklı. Arkadaşlar temel sebep taban fiyatı yüksek diye değil. Taban fiyatları çok düşük. Asıl sebep ihracat fazla olunca ne oluyor hocam? Sana, sana diyor ben yirmi liraya, otuz liraya, kırk liraya satacağım diyor bunu mesela ucuza. Ben diyor on dolara satarım, yirmi dolara satarım, yüz dolara satarım kasasını diyor. Kasa ne küçük küçük şeyler. Ne oldu? Hocam hani vatan millet Sakarya, biz bu ülkenin vatandaşıyız, öyle bir şey yok. Para para. Tamam. İhracat fazla diye arkadaşlar iç tüketimde değeri mecbur yükseliyor. Yükselince de arkadaşlar alamıyoruz, yiyemiyoruz. Ondan kaynaklı. Antep fıstığında da aynı durum var arkadaşlar. Güneydoğu Anadolu bölgesi zaten önde Antep'te. Kayısı Malatya, kiraz notunu al. Bu sene Türkiye tamam fındık ihracatı çok da kiraz ihracatı iki bin on altıda patladı gitti arkadaşlar. Bir kiraz sattık var ya, Ege kirazı felaket. Ege bu sene kiraz ihracatı geçen yıllara göre hangisi daha fazla artmıştır derse, bak daha fazla satarız derse fındık. Son yıllarda ihracatı kat kat artan hangisi derse kiraz. Yani gazetelere bile arkadaşlar haber oldu. Bunu da bilelim arkadaşlar. Şu elma üzümde bir şey var, farkında mısın? İklim seçiciliği az. Bunlar da az. Her yerde var abi. Üzümde Ege. Nasıl? Aspir, bak kanola demiştim ya ben. Kanolanın bir türü var, iki türü var. Aspir ve kolza. Bu kanolanın türleri. Türleri tabii. Onlar meyve değil yani. Elma da İç Anadolu'da arkadaşlar birinci. Üzüm de zaten Ege bölgesinde. Tarım bitiyor arkadaşlar. Birkaç cümlemiz var. Seracılıkta kış sıcaklığı ister demişim. Doğru mu? Şuraya bir şey yazmışım buraya. Bu ne? Konserve tüketim. Bu ne demek? Bir bağlantı kurabildin mi seracılıkta? Seracılığın geliştiği yerlerde konserve tüketimi az. Adam niye gitsin konserve yapsın? Zaten tazesi var. Tabii tazesi var yani, öyle düşünün. Antalya bölümü çok fazla önde. Seracılık ilkel mi, modern mi? Modern. Bak seracılıkta jeotermal santraller önemliymiş. Ege'de seraları ısıtmak için sıcak sulardan da faydalanıyoruz arkadaşlar. Onu da bilelim arkadaşlar. Sebzecilikle seracılığın farkı ne? Bir farkı var. Bununla bunun farkı ne? Seracılık kışın genelde ama sebzecilik yazın. Peki niye sebzecilik İç Anadolu bölgesinde yaygın değil? Ya da doğuda niye yaygın değil, gelişmemiş? Sebebi ne? Konyalı adam niye fazla sebze üretemiyor? Çünkü suyu yok. Erzurum'daki adamın suyu var ama onda da yazlar serin. Yani birinde su sorunu var, birinde de sıcaklık sorunu var arkadaşlar. Birinde su yok, birinde serin arkadaşlar. İç Anadolu'da sulama problemi var. Doğu Anadolu bölgesinde de arkadaşlar ne sorunu vardı? Yazlar serin arkadaşlar.
Geldim arkadaşlar son bu slaytımız. Gençler şunlara bakar mısınız? Bak. Entansif, ekstansif. Biri modern, biri ilkel. Modern olan entansif mi, ekstansif mi? Bir mi iki mi modern? İki diyen? Yok. Onu atlattık. Eks. Bak yazmışım kırmızı. Eks. Ölü. Ekstazi. Tabii kötü. Eks aşkı. Bunlar kötü şeyler yani. Bak. Bu, bu ilkel. Hocam nerede ilkel? Suyun olmadığı yerler, sıkıntılı yerler. Hemen bir soru sorayım. Konya Ovası ilkel mi modern mi? Yok ben, ben bir, bana bakma. Konya Ovası ilkel mi modern mi? İlkel diyen, modern diyen. Hocam düz ama biçer döverler falan. Ye, öyle, yer şekillerine sadece bağlı değil. O zaman öyle olsa çöllerde modern tarım olurdu şimdi. Konya düz ama suyu yok. Doğu Karadeniz ilkel, makina yok, engebeli. Dünyanın en modern tarımları arkadaşlar seralarda olur. Türkiye'de de Ege bölgesi, deltalar, Çukurova tabii Akdeniz'de, bir de Marmara bölgesi. Modern tarımda entansifte arkadaşlar önde. Bunlar da ekstansifte verim az. Nadas'ta tarlaların ne olmasıydı? Boş bırakılması. Ne yok diye boş bırakıyorum? Ne yok diye boş bırakıyorum? Su yok. Şu cümle doğru mu? Yedi bölgemizde de nadas vardır. Aa ne olur niye? Hangi bölge yok? Karadeniz, hemen söylüyorum. Tokat'ta nadas yok mu? Tokat. Tokat'ta mısın? Nadas var mı? Parmak kaldır. Bak herkes görsün. Görün bak. Bazıları itiraz ediyor, arkadan kalem fırlatanlar var. Bak buyur. Yok yok, kalem attı tuttu, öbürü tuttu. Bakma. Bak. Karadeniz'de bile nadas var derse doğru. Ama en az tabii ki orada. Siz Karadeniz deyince sadece aklınıza işte Artvin, Rize, Trabzon, Giresun öyle mi? İçeriler olmuyor mu? Yedi bölgemizde de nadas var. En az derse Karadeniz bölgesinde nadas iyi bir şey değil. Çözümü ne? Su. Su yoksa çözümü ne? Nöbetleşek. Münavebeli. Tövbe estağfurullah. Bu ne ya? Münavebeli. Dönüşümlü yani. Bu sene buğday ektin ya, seneye nohut ek. Seneye mercimek ek, her sene dönsün arkadaşlar. Ondan dolayı önemli. Monokültürle polikültürü söyleyeyim geçelim hadi. Bitiriyoruz. Monokültür bir ürünün bir yerde çok yoğun olması. Doğru mu yanlış mı? Yoğun olması monokültür. Poli ise bir yerde çok ürünün yetişmesi. Birkaç il söyleyeyim, bana tarım ürünü söyle. Ordu, Giresun. Manisa. Tütün, üzüm doğru. İn, Aydın. Malatya. Gibi gibi arkadaşlar. Peki Iğdır pamuk monokültür mü? Hayır. O mikro klima. Onu da bilelim. Gençler bir şey diyeceğim. Ara ister misiniz? Ara verelim. on dakika sonra buradayız. Bakalım sırada ne varmış? Oo, hayvani bir konu. Arkadaşlar geldiğimizde konuşalım. Gerçekten.